Arkadaşlar bugün Evet arkadaşlar bugün Snickers at Flappy's adında bir tane oyun oynuyoruz. Ve evet arkadaşlar, yani bu oyunda amacımız bu pizzaları alarak yanmamak. Ben bunu aslında yani çekmiştim ve rekorum da dörttü. Ama yani arkadaşlar yani bu dünyanın yani neredeyse en zor oyunu yani zaten. Ve ama yani video kaydım çöpe gitti nedense. Evet arkadaşlar, yani şu anda bir kez daha da bir deneyeceğiz. İşte yani, yani evet arkadaşlar, yani oyun bayağı zor bir oyun. Gördüğünüz gibi yani siz bunda yetenekli olduğunuzu düşünüyorsanız yükleyebilirsiniz. Ama yani şahsen yani bu oyun çok zor. Yani dünyanın en zor oyunlarından birisi ve ben de şu anda Allah. Yani bazen böyle de çıkabiliyoruz. Ama yani oyun bayağı zor. Anam. Anam. Gittik. Gitmedik. Hala sapasağlam derken kaçmış? Kaçmış? dört. Ama bu sefer rekor olacak. Yine şov ağzımı açmayayım diyorum. Evet insan, evet insanların da bir şov ağzı olur. Benimki gibi. Yani evet arkadaşlar, yani şu anda gördüğünüz gibi oyun bayağı zor. Ki aldım. Alamadım. Aldım. Anam. Ana keki de aldım. dokuz. on. Evet arkadaşlar, yani şu anda rekor kırdık. Rekorumuz on bir. Ama yani bayağı güzel ve evet arkadaşlar, şu anda Bonnie açıldı. Anam. Evet arkadaşlar, Bonnie de pizzacıymış. Vay, jumpscare güzelmiş aslında evet arkadaşlar. Arkadaşlar yani gördüğünüz gibi jumpscare'ini yani görmek için yaptım. Şu anda neden böyle bir şey yaptım onu biliyorum yani. Evet arkadaşlar, kanat çırpan Bonnie. Uçan tavşan. Evet arkadaşlar, bugün uçan tavşan görüyoruz. Görmüş olduğunuz gibi tavşanı uçuruyoruz. Evet yani arkadaşlar tüm tüm yani arkadaşlar tüm ekibi var. Yani yani anam anam kuş oyunu ama kuş değil, FNAF karakterleri uçuyor.
Gördüğünüz gibi dünyanın en zor oyunuyla karşınızdayız. Yani evet arkadaşlar. Yani o on bire yani Bonnie'de de gitar çıkar mı onu hiç bilmiyorum. Ama Bonnie'de havuç da çıkıyor olabilir. Beşincide mi ne geliyordu yani sanırım. Evet arkadaşlar. Oo. Bonnie ile de rekorumuzu kırdık. altı yaptık. Bir öncekisine az kalmıştı yani. Ama rekoruma geçmeyi de yani arkadaşlar şu anda düşünüyorum. Ama yani gördüğünüz gibi oynama yani aslında aşırı zor. Ama bunu da yani test ediyorum. Yani gördüğünüz gibi. Ama yine de yapamadım bu sefer. Evet yani arkadaşlar daha fazla bu tür içeriklerin yani gelmesini istiyorsanız like atın diyorum ve Bonnie'yi uçuruyorum. Hop Doberman. Uçan tavşan bir Doberman. <laughs> Evet yani arkadaşlar şu anda Bonnie'yi de uçuruyoruz. Gördüğünüz gibi. Anam. Evet yani arkadaşlar şu anda Bonnie ile rekorumuza koşuyoruz. Koşuyoruz değil aslında uçuyoruz olacaktı o. Ama yani oyun bayağı yani zor. Denemek isteyenler varsa deneyebilir. Şu anda ben buradan bir uçacağım. Uçamadım. Son anda. Son anda Bonnie'lere olmadı. Ama şöyle bir uçursak. Evet arkadaşlar dalış yapan Bonnie. Ama gitti. Yani evet arkadaşlar yani ben aslında yani sekiz dakikalık bir video kaydım vardı. Yani o da yani çöpe gitti şu anda. Ama rekora doğru koşuyordu Bonnie, koşamıyordu. Çünkü uçabiliyordu. Neyse hadi evet yani arkadaşlar uzatmadan ben şöyle rekoru kırmaya aslında çalışsam. Kek var arkadaşlar ve evet sekizinci levelde oldum. on bir on iki. Evet arkadaşlar şu anda rekor kırdık. Rekorumuz on iki.
Yani aslında yirmi olunca da başka bir Foxy gibi bir karakter açılıyor olabilir. Yani bence Foxy açılıyordur. Ki hep Chica'nın yediği şeyler var. Ama oyun zaten pizzacıda geçiyor. Bunu kafaya takmamak lazım. Evet yani arkadaşlar oyun zaten yani zor. Ama ben sizin için bu oyunu geçeceğim. Geçemiyorum şu anda, uçuyorum. Yuppi. Uçtu uçtu. Bu sefer rekora gidiyordu. Hep yapayım derken de bazen böyle gidebiliyoruz. Aa. Ama oyun güzel. Güzel güzel. Rekor kırabilince ben. Aa. Evet yani arkadaşlar yani odaklanayım diyorum ki beş yapabiliyorum. Yani o kadar da iyi yapamıyormuşum yani. Konuşunca daha da iyi yapıyordum. Neyse yani o zaman konuşalım. Kafa yarıldı. Evet arkadaşlar. Bugün Bonnie duvarlardan dayak yiyordu. Uç Bonnie uç. Koştur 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 koş. Ben de aklıma geldi ki bu sefer de yine dört oldu. Bunların bir öncekinde beş olmuştu. Yani arkadaşlar şu anda elimden geldiğince yapmaya çalışıyorum. Ve ah, güzel. Hop. Bismillah. Çakılmayalım ama. Evet yani arkadaşlar bayağı zor. Dediğim gibi. Şu anda yani oradan izlemesi kolay olabilir ama oynaması dünyanın en zor işi. Anam çıkılmayak. Hop. Hop. Oo. Harika manevralar. Bonnie'den harika uçuş beklentileri ama Türk Hava Yolları'nda engellere çarpan Bonnie. Evet arkadaşlar. Şu anda burada ot yazıyor. Ha, evet yani arkadaşlar bunlar pizza kutularından yapılmış. Şöyle biz de bunları Bonnie ile açacağız. Değil mi Bonnie? O sırada Bonnie açamayacağız. Evet arkadaşlar. Yani bazen konuştuğum için de olabilir. Şimdi Evet arkadaşlar, konuşunca daha da iyiymiş. Şu anda da bunu anladım. Şimdi dedim tutum ama böyle de bir çaresi yokmuş. Oyuna konsantre olmak gerek. Bunu ben olamıyorum. Gördüğünüz gibi yani arkadaşlar bende bir sorun yok. Bonnie'nin kulağı çok büyük olduğundan bu sefer de gittik. Bonnie'nin saçları ve yerine kulağı var yalnız. Dere. Evet arkadaşlar, şu anda çok iyi. Çok konsantreyim. Derken sekiz olduk. Ha. İyidir iyi. Yani arkadaşlar dörtlerden beşlerden iyidir yani sekiz. Anam. Uç. Tüdül. Oo. Evet yani arkadaşlar zaten yani belliydi ben öyle şey dalış yaparken. Ki şu anda evet şu anda çok iyi oynamaya dikkat ediyorum. Ki aa, ama onun bir yerleri mi çarptı ama göbeği çarptı. Hmm. Neyse evet arkadaşlar. Şu anda konsantre olmaya başlıyorum. Evet arkadaşlar, konsantre olunca benim max seviyem. Evet arkadaşlar, yani şu anda Bonnie'nin jumpscare'ıyla da videoyu şu anda bitirmek zorundayım. Ve arkadaşlar görüşürüz. Bye bye.